Pasliga'da gecenin ilk maçında bir tarafta Chicago InBulls, diğer tarafta Çınarlıspor vardı. Ee, rahat bir galibiyet aldınız Şükrü. yedi birlik bir skorla kazandınız. Tebrik ederiz. Ee, bu akşam güzel bir top oynadınız. Ee, pek fazla sana da iş düşmedi işin gerçeği. Chicago eksik gelmiş bu akşam.
Evet.
Ee, ve maça da adapte olamadılar belli ki. Ee, bugün çok kötü top oynadılar. Bir eleştiri olarak söylüyorum bunu. Normalde Chicago böyle bir Chicago değil yani. Ee, arkadaşlar tabii ki bunun kritiğini yapacaklardır muhtemelen. Ee, sizi de tebrik ederim. Ee, iki centilmen takım karşılaştı. Güzel bir galibiyet aldınız. Maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Yani arkadaşları tebrik etmek lazım. Kötü bir futbol oynamış olabilirler ama çok iyi mücadele ettiklerini düşünüyorum açıkçası. Ee, kendi aralarında herhalde eksik sakatlıkları var diye düşünüyorum. Çünkü biz bu takımla daha önce de karşılaştık. Gayet iyi performans göstermişlerdi. Olur böyle şeyler arada. Kendi takım arkadaşlarıma da tebrik ederim. Gayet iyi futbol oynadılar. Her hafta üstüne koya koya ilerliyoruz. Ligde iddialı olduğumuzu göstereceğiz herkese.
Tebrik ederiz kardeşim. Ee, bu arada Chicago InBulls kaptanı İbrahim'e buradan selam söyleyelim. Tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Geçmiş olsun yani.
Ee, Ferdi de askere gidecek diye duydum.
Ferdi takımın kaptanı, ciğeri, damarı askere gitti maalesef.
Evet. Ona da hayırlı tezkereler diyelim şimdiden.
İnşallah sağ olun.
Ee, bundan sonraki maçlarda da başarılar dilerim kardeşim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.